Şöyle bir soruyu yöneltmek istiyorum. Bu kitabelerde elbette yani mesela son akşam yemeği odasındaki kitabeyle mesela bir çeşmenin üzerindeki kitabe, kütüphanedeki kitabe, işte Topkapı Sarayı'nın girişindeki kitabe vesaire, bunların hepsinin seçilme sebepleri üzerine bu çok güzel bir söz, hadi bunu yazayım demiyorlar.
Evet. Evet, kesinlikle her birinin hangi mekanda bulunacağı ile ilgili anlam ilişkileri var ve çok önemli olan bir husus da ortak bir dil var. Yani farklı coğrafyalarda olmasına rağmen Kudüs'te de, İsfahan'da da, Semerkant'ta da, Endülüs'te de, İspanya'da da karşımıza çıkan kitabelerin ortak bir dili var. Ve bu dili kavramaya biraz yakınlaştığımız zaman aynı mesajı çok farklı coğrafyalarda olsak bile yakalayabiliyoruz. Aslında benim bu kitabı yazma amaçlarımdan biri de bu ortak dili biraz daha yakından tanıyabilmek, böylelikle kitabelere biraz daha yakınlaşabilmek. Burada mesela az önce örneğini verdiğimiz o Kudüs'teki Arapça yazılmış olan bir kitabe, mesela bir Kur'an ayetini okuduk Arapça. Fakat aynı Kudüs'te Türkçe yazılmış kitabeler de var. Bugün orada yaşayan Araplar baktığı zaman okuyamıyor ama biz Türkler gittiğimiz zaman okuyabiliyoruz. Böyle biraz kitabelere Osmanlıca ilgisi olan dostlarımızsa eğer gidenler orada okuyabiliyor. Araplar bizi şaşkınlıkla izliyorlar. Ya burada ne yazıyordu? Biz de merak ediyorduk diyorlar. Kitabımızda bugün bunun çok güzel bir örneğini verdim. Müsaadeniz olursa bir örnek paylaşmak isterim. Çok romantik atalarımız bakın bir yıldızlı akşamda Kudüs'ün mesela bir namazgahının kitabesini bize aktarırken şöyle diyorlar. Şimdi Kudüs'te bugün hala Kudüs'e gidenler bir gün o tecrübeyi yaşasınlar. Davut Burcu denen bir yer vardır. Kudüs'ün en yüksek noktasıdır. O Davut Burcu'nun girişinde bir namazgah vardır. Bu namazgahın üzerindeki kitabe Türkçedir. Bakın şimdi o kitabeden az önce hatta dostlarımız ekrana da vermişlerdi. Bu kitabeden size bir iki cümle okuyayım. Eski Türkçeyle ama bakın ne kadar incelikli. Diyor ki: Hezaran aferin ile pesend eyler anı sacit, zehi mescid-i sayfiye yıldızlar anın drahşanı. Yani binlerce aferinle Sacit isimli şair beğenilerini sundu bu mekana. Ne güzel bir yazlık mescit. Mescid-i Sayfiye yani açık hava namaz kılma alanlarına, namazgahlara insanlar kışın yağmur altında zor ama yazın daha çok kullanıyorlardı o mekanları. Öyle bir yazlık mescit oldu ki yıldızlar onun parıltısı oldu. Yıldızlar anın drahşanı. Şimdi buradaki güzellik şu. Hem önceki beyitlerde tamir eden anı ve evvelki mizanı gibi kelimelerle kafiye devam ettirilmiş. Hem de bu Türkçe kitabede şair mesela bize çok edebi bir dille insanlar açık havada namaz kılarlarken orada bir kandil yok. Ne var? Göklerin o misbah adını verdiğimiz kandilleri, yıldızların o güzel görüntüsü adeta o mekanda hoş parıltılar oluşturuyor. Bunlar mesela Türkçe yazılmış kitabeler. O yüzden bunları orada yaşayan Araplar okuyamıyor. Ama biz Türklerin gelip okumasını bekliyor bu kitabeler. Yine Kudüs'te Özbekler Tekkesi'nde çok güzel Türkçe kitabe var. Mescid-i Aksa avlusunda çok güzel namazgahların üzerinde Türkçe kitabeler var. Ve dediğim gibi bunlar eğer biz Türkler okumazsak hiç kimsenin okuyamayacağı kitabeler. Çünkü eski Türkçe ile, Osmanlı Türkçesiyle yazılmış kitabelerdir.
Çok hoş. Seyircilerimizden gelen mesajlara bakıyorum. Ya sağ olsun Beytullah Bey bizim çok böyle kemikleşmiş bir seyircimiz, hakikaten her hafta sorularıyla da katkı sağlıyor. Diyor ki bu konu ve konuk ne zaman değişti? Ben Luvilere çalışmıştım diyor. <laughs> Çok teşekkür ediyoruz. Bir başka seyircimiz diyor ki tarih sevdalısı, o da hep takip eder. Diyor ki bu kitabe taşlarını seçerken taşların özelliklerine göre mi seçiliyordu kitabe taşları, yoksa normal bir taşı alıp mı üzerine yazıyorlardı diyor. Evet. Anlat etiketiyle gönderdikleri için teşekkür ediyorum. Her önemli eserin girişinde mutlaka bir kitabe olur mu? Bu bir gelenek midir diye soru var.
Hı hı.
Luvice kitabe var mı diye <laughs> soru. O kadar tatlısınız ki.
Hepsine birden cevap verelim.
Tamam. Yine devamı da var ama ben konu çok karışsın istemiyorum.
Evet.
Devam edeceğim yine sorularda.
Öncelikle kitabeler seçilirken ille özel bir taş olması gerekmiyor. Mesela Mardin'e giderse dostlarımız orada yapıların sarı kalker taşı üzerine yazılmış kitabeleri görebilirler. İstanbul'da dolaşırlarsa mermerler üzerine hak edilmiş, kazınmış kitabeleri görebilirler. Bazen ahşap üzerine yazılmış kitabeler görebilirler. Bunun da pek çok yerde örneği vardır. Dolayısıyla kitabe olması için özel bir taş cinsi olmasına gerek olmuyor. Bunlar bazen ahşap, bazen demir, bazen taşlar, mermerler üzerine yazılabiliyor. Dostumuz Luvice kitabe var mı diye sormuş. Ben kitapta Luvice değil ama bizim İstanbul'umuzda hala herkesin gözü önünde duran Yunanca kitabelere de örnekler verdim ve bizim Osmanlıca kitabelerle bunlar arasında bağlantı kurdum. Mesela bugün Sultanahmet Meydanı'nda, At Meydanı'nda herkesin ziyaret edebildiği 32 metre yüksekliğinde ünlü örme sütunumuzun altında bir Yunanca kitabe vardır. O kitabede örneğin bize yapı övülürken daha üstün bir mekanla karşılaştırılır. Bu Osmanlı kitabelerinde de karşımıza çok çıkan bir hususiyet, bir özellik. Evet, orada Yunanca kitabede bize örme sütunun görkeminden, yüksekliğinden, güzelliğinden bahsedilirken tıpkı diyor eski dünyanın yedi harikasından biri olan Rodos'taki o Helios, güneş tanrısının heykeline atıf yaparak onun gibi görkemli bir şey oldu diye anlatılıyor. Bir benzerlik kuruluyor. Tıpkı bu neye benziyor? Bizde de mesela herhangi bir cami övülürken Mescid-i Aksa'ya benzetilir. Mescid-i Aksa'nın anılması, bazen Beyt-i Mamur'un anılması bir mekanı, özellikle mescitleri, camileri daha üstün bir mescide benzetmek amacıyladır. Bu bazen mekan ile olur, bazen insan ile olur. Örneğin Bazen eğer bir yapıyı yaptıran paşamız eğer bir peygamberin adını taşıyorsa o peygambere atıfla başlar. Bazen bir yapıyı yaptıran sultan eğer önemli bir şahsiyetin ismini taşıyorsa o şahsiyetle bağlantısı kurularak anlatılır. Bunların çok güzel örnekleri var. Kitapta da bolca vermeye çalıştım. Örneğin ismi Mehmetse bir paşanın mutlaka Hazreti Peygamber'in adaşı olmakla övünür o. Namdaşı Nebi, Semiyi Peygamber ve benzeri şekillerde anılır. Eğer adı Osman'sa Cami-i Kur'an Hazreti Osman'ın adaşı diye anılır. Adı Ebu Bekir'se mesela herhangi bir hayır eseri yaptıran kişi mutlaka Hazreti Ebu Bekir'in adaşı diye meşhur Hazreti Ebu Bekir'e atıf yapıldıktan sonra o kişinin ismi geçer. Bunlar hep daha üstün bir kişiyle karşılaştırma yöntemidir.
Instagram'dan Fatma Tokar şöyle bir soru soruyor. Ömer Hocama sorum, Osmanlı'da kitabelere verilen önem ve kitabelerin içeriğindeki bilgi sıralaması sabit bir usule göre mi yoksa yaptıranın isteğine göre mi yazılıyordu?
Bunda sabit bir sıralama yok. Ben de eskiden beri hep merak ederdim. Mesela önce Memduh'un övüldüğü bir kısım var. Önce bir Osmanlı padişahından bahsediliyor ise 2-3 satır övülür. Tabii bu da her zaman aynı değildir. Mesela bugün bir Alman çeşmesine giderseniz orada Osmanlı Devleti'nin artık çok güçsüz olduğu bir dönemde yazıldığı için Alman Çeşmesi'nin kitabesi 1901 yılında hazırlanmıştır ve orada Osmanlı padişahı sadece bir kelimeyle Hazreti Sultan Abdülhamit diye övülür. Fakat onun yanında o Alman çeşmesini hediye eden Hazreti Wilhelm Sani, 2. Wilhelm'e Hazretler, Ziveri İklili Haşmet, görkem tacının süsleyicisi, Kamuran Ruzigar, kendi zamanında her istediğini yapmaya muktedir kişi gibi ifadelerle mesela anılmış. Bu neden kaynaklanır? Osmanlı'nın o döneminde artık ancak denge politikasıyla ayakta kalma çabası yürüttüğü için devletin güçsüzlüğüyle alakalı bir durumdu. Fakat bir yüzyıl önceki kitabelere baktığımız zaman önce Osmanlı Padişahı kitabenin ilk sırasında 2-3 satır boyunca övülürdü. Sonra yapıyı niçin yaptırdığı ile ilgili böyle kısa bir ifade belki geçerdi. Sonra tarihi mutlaka kitabenin sonunda belirtilirdi. Ama genel bir sıralamanın olmadığını söyleyebilirim. Orada şairin kendi tercihlerine göre böyle edebi bir üslupla kitabede yapılış amacı, yapılış tarihi, kim tarafından yaptırıldığı gibi bilgiler yer alıyor.
Güzel. Seyircilerimize bir